Kadınlar Uluslar Ligi 2. Grup 4. maçta kadın milli takımımız Slovenya ile 4. maçında karşı karşıya geliyor. Sivas'ta yeni 4 Eylül Stadyumunda mücadele başladı. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Kaptan Çonç 32 yaşında, Como'da İtalya'da forma giyiyor. Şimdi uzun gönderdiği top ceza sahamıza orta geldi. Savunma bir anda, savunma ile kaleci arasında anlaşmazlık ama top dışarı gidiyor. İlayda yaptı ortasını ön direğe doğru ama yükseklik kazanan top. Karambol yaşanıyor orada. Hatamız devam ediyor. Ceza sahası bir elle oynama itirazı var. Gözler Alman hakemde. Oyun devam etti. Çarpma mı müdahale mi? Çarpma olarak değerlendiriyor Alman hakem Michel ve devam kararı verdi. Oyun tekrar hareketlendi. Şimdi ceza sahası tehlike büyüyebilir ama kalecinin kucağına Elif. Stadyumla ilgili övgü dolu sözler geldi Slovenya milli takımı yetkililerinden. Şimdi ceza sahamızda tehlike, uzaktan Sternart vurdu. Kalecimiz Selda'da kaldı top. Erjen tacı dışını kullandı. Bir kez daha top onda. Orta şansı da buldu. Ceza sahamıza. Bravo Selda. Ceza sahamıza orta geldi. Kafa direkten döndü. Aman. Argeş. Çok tehlikeli geldi der. Argeş'in kafa vuruşu direkten böyle geri geldi. Baskı kurdular yarı sahamızda. Ceza sahasına orta geldi. Arka tarafta yine Argeş. Argeş savunmada müdahale, bravo. Ceza sahamızda Sternat, karambol tehlikeyi uzaklaştırdık İlayda. İlayda önce kale içinden çıkardı. Devam eden pozisyonda bir kez daha tehlikeyi uzaklaştıran isim oldu. Geriye doğru bıraktı Elif. Melike, pasta hata var. Kaptırdık, hemen dönmemiz lazım. Hemen dönmemiz lazım. Sternat. Birebir de etkili, dikkat edelim. Yanında Ümran var. Sternat çevirdi ortaya. Gol pozisyonu neyse ki vuramadılar. Ceza sahamızda büyük bir tehlike ama neyse ki şans bizden yanaydı. Şimdi orta kale sahasına doğru. Kaleci elinden kaçırdı, bir anlık karambol, top dışarı gitti. Değerlendiremiyoruz. Sonuç alamıyoruz pozisyondan. Şimdi ceza sahamızın ön tarafı. Bir vuruş direkten döndü. Aman aman, gol bekliyorlar ama Makoves'in vuruşu, şans bizden yana. Bu arada dakika 58 ve işte Sivas'ın plaka numarası tribünlerde telefon ışıklarıyla harika görsel bir şov var.
Ceza sahamızda yine bu dakikalarda tehlikeli geliyorlar. Selda top onda. Ceza sahamızda kalabalığız. Orta geldi. Kafalardan sekti top. Tehlike uzaklaştırıldı. Tüm hatlarımızda kapandık. Yine Koraseç. Ceza sahamızda maalesef top ağlarımıza gitti. Maalesef top ağlarımıza gidiyor. Koraseç'in yaptığı orta. Kramşar topu ağlara gönderdi. Skor 1-0 oldu. 62. dakika. Kramşar'ın attığı gol Slovenya milli takımımız karşısında 1-0 önde. İlk maçta da gol atan isimlerden biriydi Kramşar. Milli takımda 4. golü oldu. Tehlikeyi uzaklaştıramadık. Baskının arttığı dakikalar kafayla Kramşar ve 1-0. Ve mücadele sona eriyor. Maalesef milli takımımız Slovenya'ya 1-0 mağlup oluyor.